Evet, Yasin'i arıyoruz. Nerede nerede diye yaşayan köyde bakınırken Yasin'i biz nerede buluruz? Ya bir meyve ağacının altında ya da bir kuru yemiş ağacının altında bulursunuz. İşte şu anda da fıstık ağacının altında yakaladık Yasin'i.
Evet. Bilmiyorum daha önce duymuş muydunuz ya da görmüş müydünüz Ankara'da Antep fıstığının yetiştiğini. Ben de ilk defa gördüm bir Ankaralı olarak Beypazarı'nda. Çok da lezzetli.
Evet, hemen tadına bakalım.
Bak yemyeşil.
Yemişi bu çiğ oluyor bakın, bu şekilde kavrulmamış Antep fıstığı.
Ağaçlar dolu. Antep fıstığı dolu. Böyle gelen misafirler burada fıstık da yiyebiliyorlar.
Oo, çok güzel.
Çok keyifli.
Hmm. Çok güzel ya, gerçekten tadına bayıldım. Kavrulmuşu ayrı lezzetli ama yaşı da bir başka güzel.
Evet.
Ağzının tadını biliyorsun.
Çekirdek çıtar gibi açıyorsunuz. Buyurun.
Beypazarı'nda gittiğimiz her köşeden bir zenginlik çıkıyor karşımıza. Yine bir ata mirası kültürümüzle buluşuyoruz. Wow, wow, wow. Türklerin tarihten beridir en iyi yaptığı atasporu. Savaşlarda Türklerin kullandığı en önemli savaş aleti, ardından da bir spor oldu. Atalarımızın bugüne dek getirdiği en önemli kültürümüzün parçası işte okçuluk. Tarihte nasıl atalarımız çok iyi ok kullanıyorlarsa bugün de Türkler dünyanın en iyi ok kullananları. Zaten dünya olimpiyatlarında Mete Gazoz kardeşimiz kazandığı altın madalyayla Türklerin dünyada en iyi ok kullanan olduğunu tekrar hatırlatmış oldu. Adımızı dünyaya altın harflerle yazdırdı. Ve daha nice sporcu arkadaşımız, okçu kardeşlerimiz yetişiyor. Ülkemizin neredeyse dört bir köşesinde işte böyle okçularımız var. Kendileri atasporumuzu yaşatıyorlar ve gelecek olimpiyatlara da belki kendilerini hazırlıyorlar. Bakın gurur duyuyoruz sizinle. Harikasınız. Hemen şöyle geliyorum. Sayın hocam, şimdi Beypazarı'ndayız ve güzel bir okçuluk e, okulundayız. Kaç yaşında başlar, kaç yaşına kadar devam eder? Herkes yapabilir mi?
Sporun yaşı yok ama geleneksel Türk okçuluğunda e, yedi yaş. E, her
Evet, Yakupcan yedi yaşındayım diyor. Yakupcan ve artık yedi yaşındakiler başlayabilir.
herkes yapabilir. Evet, herkes yapabilir bu sporu. Kültürel bir miras.
Hı hı.
E, herkesin yapmasını da tavsiye ediyoruz. E, faydaları da var. Özellikle çocuklar üzerinde odaklanmayı kolaylaştırıyor. Çünkü sürekli aynı hedefe yönelik atış yapıldı, yapılıyor. Duruşu ve kas yapısını geliştirebiliyor. E, derslerinde de olumlu yönde etkilendiklerini gözlemledik.
Harika gerçekten. Bakar mısınız? Her yaştan okçu kardeşimiz şu anda var Beypazarı'nda. Harika, çok tatlı bir kız arkadaşım da var. Ne zaman başladın okçuluğa?
Ben yaklaşık on beş yaşında falan başlamıştım.
Şimdi kaç yaşındasın?
yirmi.
Aa, süper. beş yıldır yapıyorsun. Harikasın gerçekten. Peki kim teşvik etti? Nasıl aklına geldi?
E, şu şekilde e, okulumuza gelmişlerdi lisedeyken, lise bir öğrencisiyken. E, ve orada senin çok ilgimi çekti. Sonra zaten Beypazarı hani tanıdığımız bir e, memleketimde olduğu için çok merak ettim. Bu şekilde bir heves oluştu.
Süper.
Sonrasında devam etmek istedim.
Harika, gerçekten çok merak ediyorum nasıl atacaksın. Birazdan göreceğiz. Bakın burada genç arkadaşlarımız da var. Seviyor musunuz okçuluğu? Nasıl başladınız?
Ben on iki yaşındayken başlamıştım. Bir abim vardı, o burada ok atıyordu. Onun sayesinde başladım.
Ne kadar güzel.
Uzun süredir yapıyoruz ve çok seviyoruz.
Tebrik ediyoruz. Şimdi ok atma vakti. Ben e, fazla tabii ki çok seviyorum ok atmayı ama artık hedef tahtasında on ikiyi tutturabilecek miyim bilmiyorum. Yakupcan, arkadaşları ve buradaki profesyonel sporcu arkadaşlarımızı keyifle izleyelim.
İzleyin.
Hedef nasıl vuruluyor hep beraber görelim.
Ee, siz beni daha görmemişsiniz. Mete Gazoz'un çakmasıyımdır.
<laughs> Yakupcan ya çok komiksin gerçekten.
Evet, Mete Gazoz'un çakmasını göstereceğim.
Bismillah. Ah çok iyi ya. Gençler, okçuluğa gönül verenler burada hedefi bir bir vurmaya çalışıyorlar. Ben de yaptığım atışlardan çok büyük keyif alıyorum. İnsanın attıkça ok atası geliyor. Bir atasporu olan okçuluk bugün ülkemizin birçok yerinde yapılıyor. Eğer sizin de hevesiniz varsa muhakkak deneyin derim. Biz okçuluk da yaptığımıza göre şimdi Beypazarı'nın şehir merkezine geçiyoruz. Ve çarşı pazar gezerken bizi kendine çeken bir mekana davet ediyorum sizi. Beypazarı'na gelindiği zaman satın alınacak çok güzel hediyelik eşyalar var. Biz de şimdi harika bir telkari dükkanında bulduk kendimizi. Tabii Beypazarı demek telkari sanatı demek. Telkari dünyanın en eski sanatlarından biri. Milattan önceki çağlara kadar gidiyor. İnce bir telin altın ya da gümüş bir araya getirilmesiyle telin sanata dönüştüğü an ve biz de şu anda bu sanatın son temsilcilerinden Alaaddin Ustamızla beraberiz ve Beypazarı'nda, yani Alaaddin Usta'yı görmeden gitmek olmaz. Harika eserler var. Bakar mısınız şu sanatın inceliğine? Aman Allah'ım diyorum. Hanımlar, beyler, bakın çok güzel sevdiklerinize telkari götürebilirsiniz. İncecik bir tel, bakın ne kadar da güzel bir kolye ucu olmuş. Altın ne kadar da güzel sanata dönüşmüş. İncecik teller bakın mükemmel eserlere dönüşüyor burada. Ustam çok zor mu bunları yapmak? Ben de bakın geldim telkarilendim. Gerdanlığım harika, küpelerim, yüzüklerim harika.
Önce hoş geldiniz diyeyim. İsmim Alaaddin Pekşen. Ee, kırk beş yıldır bu işi yapıyorum.
Hey maşallah.
Beypazarı'nda genç kızlarımızın evlenirken hani olmazsa olmazdır bu tılsım, özellikle her evlenen genç kızımızın e, e, olması gereken bir şey, takılması gereken bir şey.
Evet.
Yoksa düğün olmaz yani bu olmazsa.
Olmaz. Tabii bu kültür her yöreye göre, dünyanın bambaşka köşelerine göre hep şekillenmiş, geleneklere göre motifler, üstündeki süsler ona göre şekillenmiş. Ve Beypazarı'nınki de çok güzel gerçekten. Sadece altın değil bakın. Bakar mısınız? Farklı farklı böyle gümüş ve altın da bir araya gelmiş.
Böyle yarı yarı ta- yarı değerli taşlarla kombin yapabiliyoruz. Yani telkariyi e, biraz da çeşitli renklerle e, besleyip daha güzel duruma getirmek.
Ya evet, şimdi tabii burası son aşaması. Biz böyle burada beğeniyoruz bunları, takıyoruz, alıyoruz, götürüyoruz ama ben bu incecik teller nasıl bu hale dönüyor çok merak ediyorum. Onu da görebilir miyiz?
Tabii, tabii efendim.
Haydi o zaman bu teller nasıl sanata dönüşüyor hep beraber öğrenelim. İşte atölyeye geldik. Çekiç seslerinden anlıyoruz ki burada telkari sanatı yapılıyor. Ustam, burası mı ilk aşama?
Evet. İskelet halini hazırlıyoruz. Bunların içlerini telkari dediğimiz e, çift katlı telin bükülüp e, bu şekilde e, motiflerin içine e, bu telleri yerleştirmek.
Tellerle. Evet bakın.
Telkarinin esas adı budur.
Aynen tel sanatı bakın. Üzerimde görmüş olduğunuz bu süs eşyaları, bu takılar, bu küpeler, bu kolyeler, gerdanlıklar incecik tellerin bükülmesiyle, kıvrılmasıyla, şekillendirilmesiyle bir takı haline geliyor. Ustam da bakın hemen göstermek istiyorum. Bu güzel telleri şekillendirmiş ve ardından da birazdan showroom'a gidecek ve turistler de bu güzel telkarları alacaklar. Fiyatları merak ediyoruz ustam. Mesela örnek veriyorum, benim boynumdaki bu güzel gerdanlık ne kadar? Tamamen telkari, tamamen gümüş, tamamen el sanatı.
Yani bunun fiyatı dört yüz civarlarındadır ortalama. Yani bir usta bunu e, iki gün uğraşması lazımdır üzerinde, yani detaylı çalışarak.
Evet. Çok önemli bir sanat. Sizi izliyoruz ustam.